Kanka ölmeye gidiyor. <laughs> Ah, siktir. Yemin ederim orayı aldım bu kanka. Çok iyi. Orada base at, base at. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Emin. Bugün sizlerle beraber sezon iki bin yirmi beş yeni yılda sizlerle beraber Demir Elo'da keyfi böyle birazcık daha troll diyebilirim. Düz vuruş nasıl kaçırdım ya?
Evet.
Şaka mı bu?
Düz vuruş güç.
Tamam, güzel. Eşitledik. Ee, aşağıdan eğitim isterseniz, iki bin yirmi beş yılı sezonuyla alakalı ayrıntılı bilgiler isterseniz e, yorum kısmına yazarsanız e, Muaz'la birlikte bir kurguyu yapar hazırlarız. Bu yanımda da Muaz var bu arada. Muaz hoş geldin canım kardeşim. Sesin gelmedi canım.
Hoş buldum lan, hoş buldum.
Niye hoş buldun lan? Gay. Pardon. Aa, e, Muaz da am, am
Emi, Emine çok hoş buldum.
ayıp oluyor. <laughs> Ambessa oynuyor. Ee, ilk item çelik yürek kasacağız. Neden olmasın çünkü.
Ya kanka bu yine benim ormanı çalmış.
Kanka ben de şöyle
Kanka sana geldi. Sana geldi, görmüyor musun? Sana geldi. Alo.
görmedim ki.
Kanka bir saattir söylüyorum ama.
Duydum da bak, hayır duydum, etrafıma baktım.
Duymadın mı da?
Yok amına koyayım. Bir de skillim yok.
Lan şako.
Skillim yok. Şaka olduğunu bu arada bilmiyordum.
Es
Tamam şu adamı görüyorum görüyorum.
Görüyor musun kanka?
Şu adamı da.
Hep şakolar mı yapacak bize bunu? Gerizekalı kutuya çekemedi şeyi.
Kanka canı bir kalınca çarpan. Kudursun. Kudurdu mu?
Ay yanlış attım şeyi.
Çaldın ama değil mi?
Çaldım.
Adamsın. Ama sana geliyorlar. Set de sana geliyor.
Tamam değil. Onu kestim daha da bana. Yeter. Ölmedim de.
Ya aptal Zed çık oradan. Heh. Tamam.
Oh Shaco'yu da tilt ettik. Ay.
Aa, sıçra mı attı o?
Evet set shot kanka.
Tamam.
Kesebildi mi set Z'de? Kesemedi sanki.
Kaçarsa Zed. Of, üstüne kesti.
<laughs> Kesti bile.
Of. Ne diyorsun ya?
Kanka şakoyu şakoladık. Şakoyu şakoladık.
Kanka Shaco'nun Shaco'nun direkt takımını şakoladık.
Oğlum bu adam T P atmamış.
Bunu şaka sevmeyen bir arkadaşına gönder. <laughs>
<laughs> Şaka sevmiyorsan bu videoyu o arkadaşına gönder. Tabii olma ihtimali yüksek. Yokmuş.
Ay, yok.
Geri dön.
Geldim.
Direkt tutuşturu çaktım ya.
Hop yemedim.
Eline sağlık. Kanka, şey yok, ışınlanı yok. Geldiğinde keselim.
Hop yanlışlıkla şey yaptım.
Burada. Muaz muaz.
Bekle o zaman arkadan geçiyorum ben kanka.
Geç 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 geç. Çünkü gelecek kanka, başka yolu yok ki.
Shaco'dan bir tık korkuyorum. Aa ölüymüş pardon, tamam sıkıntı yok. Canım bir benim de.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kalkan var ya. Gel şuraya. Kaçıyormuş gibi. Gir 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 gir. Flash'ı yok.
Ölme ölme.
Tank daha bir kere daha tanklar. Ah be. Hadi.
Ben yanlışlıkla az.
Ayakkabıyı da alırız.
Kanka ben yanlışlıkla asırlık sopa aldım.
Hayda. İkinci item çelik yürek.
<sighs>
Daha kötü.
Kanka öyle yapayım ya, yapacak bir şey yok.
Lan ikisini de alamadım ya lan.
Olsun olsun. Bizim set kayboldu gene. Galiba böceklerdeler. Değilmiş.
Yo daha yeni geldi. <laughs> Beyza attı demek az önce.
Benim niye E gitti?
Kanka peki asırlık sopa ardından çelik yürek ondan sonra da Vadi Yaran. <laughs> Ne diyorsun?
Çok sağlam.
Oy.
Çok sağlam.
İyi oldu. <laughs> Dünyanın en garip build'i. Kanka adam sana geldi iki kişi.
Ben şuradan kaçayım öleyim.
Itzy. Orada minyonlar Aynen öyle.
Oh kule öldü.
Teleportun yok. Teleportun olsa gel bunlara bir gank mank yapalım diyecektim de.
Kanka biliyorsun T P M P bizi bozuyor ya. Biz V S C adamız.
Ya bir kill de bana bırakın. beş asist oynuyorum.
<laughs> Videolarımı neden beğenmiyorsunuz? <laughs> Onun...
Niye bana like atmıyorsunuz?
Kanka beni neden ısırmıyorsunuz?
Campleme artık diyor. İki tane gank attım adamları camplediğimi sanıyor. <laughs>
<laughs> Yazık ya.
O, o, o sıradaki sete yaptığımız <laughs> muamele.
O <laughs> Ay. O arada setin sıfatül eşkal.
Ne yapıyor lan Zyra?
Zayra.
Ziyara.
Vieg pardon.
Abi sakin kesin. dört yüz gold lazım bana, bir bota gideyim.
dört yüz got lazım. Bota gideyim.
Lan aa, orada neler oluyor? Geliyorum. Lan bu var.
Tamam parası.
Alo, alo adamı bir bu izini boz, bir şey yap ya.
Alo. Bu arada adam sıçra attı. Kanka benim için aldığına bak. Bas.
Ne yapıyor Zed ya?
Kanka ölmeye gidiyor. <laughs> Ah, siktir. Yemin ederim orayı aldım bu kanka. Çok iyi. Orada base at, base at. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hayatımda bunu bir kere yapmak istiyordum kanka.
Videonun girişi bu olsun.
<laughs>
Olmaz mı?
Olsun kanka, bu çok iyiydi.
<laughs> Kanka göstermem var ya, şans vallahi. Vallahi şans. <laughs> Chat'i ne kadar seviyorsunuz lan diyor. Oğlum mevzuyu görse kendi de güler.
Ay, gülme, <laughs> gülme krizine girdim.
Of of. Çok iyiydi. Oğlum şako gelmiş.
Kanka ben bunu on yıl hatırlarım vallahi.
Kanka ben kırk yıl hatırlarım ya. O ne? Çok iyiydi ya. Bu arada gerçek.
Yılların şaka oyuncusu olunca kanka.
<laughs> Oğlum adamı bildiğin şakoladın lan.
Bu maç şak, kanka şaka oynar gibi Ambessa oynuyor. Gidiyorum dakika bir de adamın blues'unu kırmızısına falan.
Kanka çok iyiydi ya. Hayır bir de benim tam o anda seni göstermem.
Olayı ayıkamadı diye sayradı.
A- ayıkamazsam oğlum. Ben bile derdim ki ne oluyor lan, bunlar neye gülüyor? Kanka bir tur buna gelsene, bu iyice çıldırsın.
Geliyorum kanka. Ama sen orada bak, yoldayım.
Ölmedim ölmedim gel. Mevzu ölme taklidi yapmak kanka. Sen gel kes diye.
Okay. Ne ama o senin üstüne oynuyor öyle.
Aptalın ultisi de yok. W deneyecek bana.
Ve istiyorum W'sunu da. Bak. <laughs> Son ana kadar bekledi bende.
Kes ya. Eline sağlık.
Gel şu kurtçukları. Aa kanka. Gel keselim.
Geldim.
Oo. Ölmem. <laughs>
<laughs> Avel. <laughs> Gel.
Adam çok tilt oldu bana.
<laughs> Gene o sahne geldi aklıma.
<laughs>
Kan bir şey söyleyeyim mi? kırk yıl yemin ederim o sahneyi unutmayabilirim ha. Çocuklarıma falan anlatırım yani. <laughs> Öyle bir sahneydi o.
Kanka mükemmel kapak şeyi çıktı. <laughs> Kapak diyorum. Başlangıç şeyi çıktı.
Evet. Yo benim şey e, büyük ihtimal ilerlerde bir adamın üstüne oturma sahnem de olabilirdi ama kanka bunun üstüne hiçbir şey koyulmaz bu arada. <laughs> Bu da
Yapamazsın ki böyle bir şey kanka. Mükemmeldi yani. Mükemmeldi. Perfect yani.
perfecto.
Bütün takım bu şu an beni.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Adam bu videoyu görse, sonra kendini görse, üstüne de bunu görse yemin ederim gülme krizine girer.
Ağlar.
Kanka ağlamaz ya. Gülme krizine girer yemin ederim.
Nasıl lan der. Lan tak taklaya geldik.
Yöne mi geliyor bana?
Hadi lan çelik yürek adamı alamadım. Çok hızlı kestik. Ne oldu lan?
Kanka şok şok o eridi. Oha oyun.
Lan F F attılar. <laughs> Neyse bunu atarız kanka. Bir tane daha çekelim.
Arkadaşlar biz bir el daha girelim. Bu çok kısa oldu çünkü. Kanka şuna E atayım ya. Ha, İstiyor sanki.
Kaşınıyor gibi mi diyor?
Hak etti bunu ya. W başlama olasılığı yüzde kaç? E başlamış. Şey Q başlamış. Öldü.
Öldü. Opsiyonel.
on numara bir sıçra attı.
Öldü. Hocam bugün Hasan okula gelemeyecek. Hasan çok hasta ve Hasan öldü. Öldü H T T P S. <laughs> Biliyor.
<laughs> Ya.
Bu arada arkadaşlar e, videoya giriş yapamadım. İkinci oyunda sizlerleyiz. İyi seyirler diliyorum. Ya bu oyunu da tecavüz edeceğiz büyük ihtimal. Yani şaşırmadım.
E, Önceki oyun yapamadığımız çelik yüreği yapacağız.
Oha oğlum bot. Evet bu arada çelik küreği unutmamalıyız.
Ve Hasan öldü.
<laughs> Hocam Hasan. Ne oldu oğlum? Hasan'a ne oldu? Hocam Hasan öldü.
<laughs> Öldü. H T T P S.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Tank kasmıştık ya.
Allah hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Oğlum bu adam... Aa.
Kanka kayn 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 kayn.
Gördüm gördüm.
Geldim ama arkandayım.
E gel oynayalım o zaman.
Oynadık.
Skill'lerim dönmesini bekliyorum.
Flash atıyorum, flash atıyorum.
At.
Slow, slow diyeceğim yakın menzile girdiğimde. Buna gelseydin ne lan?
Bu daha kolay.
Ay menzili ucundan yetmedi, flash attı.
Bu ne kanka?
Kanka şurada adama vurdum, buraya düştü. Ne kadar saçma. İtelim burayı.
<laughs> Ne oğlum adam korktu lan skillinden.
<laughs>
Oğlum o E'yi bir tık daha giriyorum ya. Ölme uğruna giriyorum.
Girme girme. Kanka beni öldürttün. Kanka niye böyle bir şey yaptın?
Bize kanka kesinlikle daha lazım.
Hmm, Kaya ejderhası.
Kaya gibi.
Kayn yalnız çok iyi dönüşüm topladı buradan ya. Kırmızıya dönüşüyor bunlar.
Ha, totem attı.
Sana direkt geleyim mi, kesiyor musun sen? Sen kesiyorsun sanki.
Ben de sıkıntı yok kanka. Ben bu adamla sabaha kadar savaşıyorum. Ama o benimle savaşmıyor.
Savaşamazsın kanka. Sabaha kadar, akşama kadar savaştan ölür zaten.
Bam.
Bak dediğim gibi. Kurtçuk alalım.
Alalım.
Onu kır gel kurtça.
Yok ya şurayı iteyim. Farm kaybetsin.
Tamam.
Zaten çok hızlı.
Katarina yanındayım.
İtem bir çarım var. Şunu da alayım. Hadi gel.
Kind botta gözüktü, haberim olsun.
Şunları alırız. Ya, bu ejderi almayacağım ya.
Sen bilirsin.
Kanka.
Kanka ayakkabıyı almaya yönelik oyna ya.
Kuleye alırız. Kuleye alırız ayakkabı için.
Alır zaten Avel var karşımda.
Adam umarım bu ejderi alır. Biz diğer ejderi alıp bundan bir tane daha alırız. Ben bu ejderi sevmiyorum şu an. Bizim hiçbir işimize yaramıyor. Vakit kaybı. Şu an gidip adamın üst ormanına dönsem daha iyi benim için.
Gitti.
Adam buraya görüyor ha.
Hmm.
Kanka.
Hı.
Lan yanlışlıkla bastım. Neyse. Senin adamla kapışıyordum da biraz. Adam neden dört level?
Benim yüzümden.
Ben çıkamıyorum. Neyse. Flash attı. <gasps> Kanka kanka kanka. Kanka gelme, yaklaşma, E atacak.
Tamam oğlum yaklaşmasın diye kaçtım.
Benim üstüme gelmesin. Kanka W'ma baitlerim. Bana gelsin. Lan sen bana niye gelmiyorsun? Lan baitledim adamı, sen bana niye gelmiyorsun? Sen niye beni baitliyorsun?
Anlamadım.
<laughs> Ben adamı baitleyeceğim diyorum, tamam deyip diğerine gidiyor.
<laughs> Kanka yemin ederim anlamadım, özür dilerim.
Diyorum adam geldi adam geldi diyorum, bir baktım diğerindesin.
Kanka Kur'an çarpsın. <laughs> Özür dilerim.
<laughs> Oğlum kanka.
Kanka ki...
Kanka öleceksin. O, o minyon ölüp sana vuracak o kadar. <laughs>
Oğlum şu kuleye inen bir plate alın lan.
Tamam.
Ha.
Tamam kanka deyip.
Tamam kanka seni satıyorum. I'm sorry.
Yani.
Bir tık.
Kanka yalnız adam level falan alıyor. Ayıp oluyor. Ha bu Kayn hiçbir şey mi denemez kanka? Ku- Ejder mejder almıyor bu çocuk.
Kanka ejder ne ya?
Alsın diye bırakıyoruz, almıyor ya herif.
Ne yapıyor bu?
Geliyorum bu arada. Bilmiyorum ki. Ay bu çocuk. Kule altı atar mıyız? Attık gibi.
Ee,
Lan ya yine adam arkaya düştü ya. Ultin geliyor mu, ne kadar var?
yirmi saniye ya.
Kule altı. Aha.
Kaynı nasıl bozmadı o?
Bak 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 bak, iyi izle.
Ne?
Ay görüyormuş burayı.
Bunlarla arkada fightlıyorum kanka da az bir şey. Kule altında vurmayalım onu.
Kestim bunu. Sen de onu kestin. Tamam kanka, oyun bitti ya.
Aynen öyle. Yani çelik yüreği daha durduramazlar.
Kanka oha Muaz. Az siktir. Kanka Q'm var.
Paradise. Gel buraya gel buraya doğru gel. Benim hiçbir şeyim yok. Ha, kırmızı olmuş. Haydi bak düzgün kaçamadı ki.
Kanka ayakkabımı o kadar takılma ya. Her şeyi de tank almayalım yani. Biraz da yetenek hızı işimizi görür. Kanka böcek alak böcek.
Geliyorum işte aşağıdan farmda alayım kanka yoksa bitiyor oyun biliyorsun. Zaten tankız.
Kanka kuleyi alamadım ya. Moralim bozuldu.
Ya.
Aldım kanka kuleyi. Kanka oturdum üstüne. İstek parça var mı başka? Muaz.
Hı.
O Muaz aşağıda istek parça yapıyor. Güzel. Nasıl devam etseniz?
Dur, yeteneğim yok yeteneğim. Ya uf. Ucu ucuna her şeyim yetişmedi ya.
Enti. Ben böcekleri alıyorum.
Al adam öyle.
Manam yok ama ya.
Zaten ayakkabı geliştirmesini aldım.
Mevzu ayakkabı geliştirmesi değil ki.
Yine şey oluyor ya kanka, az bir şey artıyor ya. Baba tank.
Yasaya salmak zorunda kaldığın gibi oldu.
Baba tank. Hasar yemedim baksana.
Muaz gittin böcekleri almadın. Böcekler öldü. Değil kanka. Enti falan değil. Kızdım sana.
Hmm.
Bir tane böcek çıkartıyorum. Ne güzel iki çıkaracaktım.
Ölmeseydin sen de kardeşim kurtçuk.
Kurtçuğa ben ölmedim ki. Kurtçuk öldü.
Kanka oyun sonuna kadar orada o ejder kalacak galiba.
Hakikaten niye almıyorlar?
Bilmiyorum ki. Onların da pek işine yarayan bir ejder değildik sanırsam. Şimdi ben bir daha bir alev çıksa. Kanka hiç haber etmiyor.
Canım benim, sen yakınsız görmedim ki. İkisinde canı az, ultileri de yok.
Hani söyleseydin
Kes ikisini de.
ona yetişemeyebilirim. Bir de baksaydık.
Ya boş ver midi ya.
Neyse hadi bu oyun bitti buradan.
Ben oyunu bitiriyorum.
Benim şeyim var. Bir kafa daha attıracağız, oyun bitecek lan. Ben şuna binebilir miyim ben? Kafaya bir attırayım. Kanka bu arada hadi. Bitti oyun. Benim şeyim var. Lan!
Oğlum F F verdiler.
Ya kanka verdiler. Yine yarım oyun oldu.
Bir A. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Muaz, geldiğin için teşekkür ederim. Bence on numara çok klas bir oyundu. Hele hele ilk oyun müthişti. O flash'ı cümle alem konuşuyor şu an. <laughs> Görüşmek üzere, bay bay.